<laughs> Mum ışığında yayın 10 numara. Bu yayın çok önemli ya yani, bu <laughs> yayın çok önemli kolayım. Mum ışığında yayın. Evet. Bu yayın çok önemli. <laughs> Kapatmamamız lazım yani mum ışığında. <laughs> 10 numara. 10 numara 5 yıldız. Çakmakla nereye kadar çakmak yakayım ben? <laughs> Nereye kadar çakmak yakacağım? <laughs> Mum ışığında yayın yapacağız. Dur bakayım hayırlısı. Bu gidişle evde yıkılmazsa başımıza iyi. Vallahi diyetlerim tetaş. Oğlum ben şey nerede? Dur lan. <laughs> Ah ulan. Adam nasıl bir beddua ettiyse oğlum adam dedi beni tanıyor mu yok dedim, demek ki Şık'ın oğlu. Demek ki adam Şık'ın oğlu abi. Demek ki adam Şık'ın oğluymuş. Oğlum siz niye söyleminiz bana ya? Hadi ben tanımıyorum adamı. Siz niye deminiz Şık'ın oğlu? Vallahi ya. Bana da söyleminiz ha, ayıp lan size. Vallahi icap etmiyor ya. Vallahi ya. Hele dur bakayım tablet nerede? İnşallah tabletin şarjı vardır kolayım. Ha vallahi tabletin şarjı var. Ama o da 7. Tabletin şarjı var ama o da %7 gençler. Evet. <laughs> Vallahi ya söyleminiz de ya bana. Adam Şık'ın oğlu çıktı. Adam bizi büyükledi elektrik. Tabletin şarjı da 7, dur bakayım nereye kadar. <laughs> Ben kırkarım. Çok önemli bir yayın yaptık ya. Mum ışığında filan yayın yaparız, dur bakayım. Yani bundan nasıl buraya durduracağım, dur. Ay kullan. La dursana ya. Ana bacı yaptı. Yok ya, böyle ana bacı yapacak birilerine benzemiyorlardı. Onlar anlamıştır işin dalgasını. Dur hele. La dur.